Mütevazı Lezzetler Video Tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde lezzetli bir salata tarifi paylaşacağız. Kuskuslu yeşil mercimek salatası. Önce malzemelerimizi öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. bir su bardağı yeşil mercimek, bir su bardağı kuskus, beş altı adet taze soğan, on on beş dal dereotu, yarım demet maydanoz, iki adet salatalık turşusu, bir adet kırmızı biber, bir çay bardağı bezelye konservesi, bir çay bardağı mısır konservesi, beş çorba kaşığı zeytinyağı, bir adet limon ve bir tatlı kaşığı tuz. Salatamızın yapımına geçmeden önce e, ufak ayrıntılara girmek istiyorum. Bir su bardağı kuskusumuz vardı. iki buçuk su bardağı kaynayan suya kuskusumuzu attık. Biraz da yağ ilave ettik. Suyunu ka-, çekene kadar pişirdik. Yeşil mercimeği de düdüklüde dört dakika kadar haşladık. Şimdi salatamızın yapımına geçebiliriz. Salatanın yapımını haşladığımız kuskusları, haşladığımız yeşil mercimeği önce bir kaba aktarıyoruz. Daha sonra yeşillikleri doğrayarak devam ediyoruz. Maydanoz ve dereotunu da kıydık ve diğerlerinin üzerine ekliyoruz. Şimdi sırayla taze soğanlarımızı doğrayalım. İncecik soğanı da ekliyoruz. Turşuyu doğrayarak devam edelim. Turşuyu da elimizden geldiğince ince doğruyoruz. Son olarak kırmızı biberimizi doğruyoruz. Bunu da turşu gibi ince olarak doğrayacağız.
Kırmızı biberi tamamen renk vermek amacıyla kullandık. Pul biber de ekleyebiliriz. Kalan malzemeler olarak bezelyemiz var. Konserve. Mısırımız var. Bu da konserve. Tuz. beş çorba kaşığı kadar zeytinyağımız var. Bir adet limon. Şimdi artık salatayı çok güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Malzemeleri zedelemeden. Sonra servis tabağına aktaracağız. Artık çok güzel görünüyor, renkli. Çok da lezzetli oldu. Evet. Mütevazi Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde lezzetli bir salata tarifi paylaştık. Bu salatayı günlük öğünlerimizde kullanabileceğimiz gibi beş çaylarımızda da ikram edebiliriz. Denerseniz seveceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.